Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Yıldız'da Minecraft'tayız. Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle e, saklambaç oynuyoruz. Altın saklambacı yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Siz de hemen hızlı bir şekilde abone olup like atıp beğeni açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız çok sevinirim olursunuz abicim. Bu bizim ebemiz. Şimdi sana vurduğu anda kaçıyoruz abicim. Sana vurduk, kaçıyoruz usta. Hoppala, bu Emre ve Kemal abicim. Sıla klasik, bizim her zamanki gibi grupla oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Efsane map tasarladık. Ee, her zamanki gibi. Siz saklambaç seviyorsunuz. Bize sizin için saklambaç çek. Abi hayır. Abi parkur biraz zorlayıcı galiba ya. Ben anlamadım parkur işini valla. Ben şey almadım abi. Ben geri tepme çubuğunu almayı unuttum şu an. Şu an ben geri tepme çubuğunu almayı unuttum da ben geri tepme çubuğunu alayım ve ben yapamıyorum abi. Elimdeki e, şeyleri sen yok kankim vurma bana. Kankim dur dur vurma vurma. Dur vurma. E, şöyle ben bir gideyim. Şundan şunu alalım abicim. Biz bunu unutmuşuz. Hoppala tamam mı kankim sen git. Hadi bakalım görüşürüz. Hadi bakalım görüşürüz. Tamamdır, çocuk gelmiyor yani Kemal gelmiyorsa biz de kaçalım. Kemal de aslında sakla, o da oynayacaktı. Maalesef ki onu ebe olarak aldık. Çünkü ıı, aa, fark etti. Hmm. Hop hadi bakalım. Hop hadi bakalım. Abi oradan gelebilir mi ki buraya? Oradan <laughs> buraya gelebilir mi ki? Biz biraz altın skinde biz uyumlu olmadı arkadaşlar. Biliyorsunuz biz e, yaptıktan sonra fark ettik böyle uyumlu bir altın şeyi olmadığını. Bakalım, ben de zaten şu an test pekte değilim. Abi, abi, abi hayır. Şşş, hiçbir şey olmadı. Şşş, hiçbir şey olmadı. Çaktırmayın arkadaşlar. Çaktırmayın arkadaşlar. Biz dans ediyoruz. Dans ediyoruz abicim. Dans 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 edelim arkadaşlar biz. Hani kanı sonra benim niye elim böyle sakat gibi? <laughs> Benim niye bu elim sakat gibi abi? <laughs> Aha. Çok saçma. Abi dans edelim dans, hadi bakalım ne yapıyorsunuz siz gençler? E lan sağ elim sakat kaldı. Vay dostum. Ben yukarıda, beni kimse öldürmedi arkadaşlar kesinlikle. Yalan dolan abi yani. <laughs> Abi ben spawn point'i buraya çekmiştim önceden. Hala buradaymış. Hmm, sana şuna da vurarak troll yapabiliriz yani ama yapmayacağım abi. O da saf saf geziyor. Bakalım aşağıda bakalım nasıl olacak abi. Hemen şöyle biz şuraya atlasak mı? Yok, bence biz böyle çok mutluyuz. Ya fark et bizi, fark et. Ee, şöyle ben alt şöyle yapsam bir şey abi. Oo usta sen bitmişsin çok da. Abi gelemedi. Gelemedi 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 usta. Hmm, aynen kankim. Sen ne yapıyorsun? Sen orada geziniyorsun. Sen ne yapıyorsun? Sen de gelemiyorsun. Yukarıdan eceliz gibi izliyorum ben. Siz ben şuradan şuraya öyle at, ananı satayım atlayamadım. Oo hayır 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 hayır. Normalde bu blokları almak illegallikti. Ben aldım abicim ama yanlışlıkla aldım ve e, bu kumanda kontrollerini iyi fark ettiğiniz üzere ben şu an, çünkü şey normal ekran çok büyük duruyor abi. O yüzden de hoppala.
Anladım abi, anladım abi. Beni kurtar. Beni kurtar. Abi geçirdi çocuğa. Çocuğa geçirdi. Abi geliyor kanki, kurtar beni. Gitme lan, gitme. Beni almadı. Beni almadı. Abi geliyor. Tamam tamam tamam, gelmiyormuş gelmiyormuş kankim. Pat pat pat. İndirelim. Abi indir hadi. <laughs> Efsane. Efsane abi. Efsane abi. Kaç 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 kaç. Ve arkadaşlar yakın bir zamanda gamepad'imin gelecek. Şu an hiçbir yerde stokta olmadığı için alamadım. Kusura bakmayın. Şu an zaten farklısınız. Ona da vuramıyorum. Ee, hani siz kaliteli... Saçma. Pink'ten dolayı olmuş olabilir. Evet, Pink'ten dolayı olmuş olabilir. Abi bir saniye. Abi ben şu an çok karaktersizlik yapmak istiyorum ama ya. <laughs> Hayır. Hayır ya. Abi hayır. <laughs> Nereden yazıyor bir de. Ya sen ne kadar karaktersiz bir insansın Emre ya. Bu videoyu izliyorsan kankim. Tamamdır. Şu an evet Kemal e, ikimizi de aynı anda daha öldürmediği için ben kaçabilirim. Emre'yi öldürmesi lazım ve Emre'yi hiç öldürmediği için ben hala kaçabiliyorum. Ya Kemal kusura bakma kankim sana da yani. Seninle de şey yapıyoruz ama, ama maalesef bu olmak zorundaydı. Ee, en yukarıdasın abi. Ben kendimi öldürsem mi diyorum. Ben kendimi öldürsem de yukarıya çıksam sonuçta o hala hayatta da. Ben birazcık Kemal'le eğleneceğim abi. Hoppala abi hayır abi hayır. Uuu, uuu usta vurdum sana uçtum valla. Sana vurdum sen de uçtun. Hop hop. Kankim kankim kanki vuramadım ki. Vuramadım ki uçtum. Tamam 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 vurdum vurdum vurdum. Ee, şöyle biz bir gidelim. Ben de onun yanına gidelim. Ona da bir vuralım abi biz. O bize vurdu, biz de ona vuralım valla. Hoppala atlayalım kankim dur aman sal beni usta. Aman beni sal. Ee, şöyle atlayalım. Bu videoyu bence uzun yapabilirim ve sesli de konuşsak aşırı daha eğlenceli olacaktı. Hoppala. Ee, parkuru yallah yap. Yapıyorum ha. Abi hayır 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 fark etme fark etme fark etme fark etme. Ya abi, abi biz ne yapalım o zaman? Oo! Kankim uçuyorsun. Kankim uçuyorsun. Ben de senin arkandan geleyim. Aman bir dakika. Bırakayım ben onu. Ya kesin o yol yaparken düşecek. Aman o giderken düşecek ama fark et ben biliyordum abi zaten. Ben de arkasından gidiyordum da. Aa hayır. Hmm, ben ne abi bu illegallik kullanayım mı diyeceğim ama kullanmamam lazım. Fark etmedi mi beni hala o? Ben şuraya çıkacağım, onu izleyeceğim abi şöyle. O nerede şu an? Emre nerede abi? Emre şurada geziyor. Beni aşağı attı, kafası rahat tabii. Abi hayır abi hayır abi hayır. Tamam vurdum uçurdum. Abi fark etmedin sen beni, tamam mı? Sen beni fark etmedin dostum. Abi hayır. Abi hayır. Abi ben geçiremiyorum ki onu. Oy ustam ustam görüşürüz. Tamamdır tamamdır tamam. Ben bu şu an ben oyunun eğlencesindeyim gerçekten. Gerçekten efsane arkadaşlar. Ve bunu biz abonelerle yapacağız. Evet yanlış duymadınız arkadaşlar. Katılırsanız size de böyle oynayacağız ve elmas e, katılırsanız size böyle güzel bir oyunlar çekeceğiz ve eğlenceli şeyler çekeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hani katıl, katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Abi hayat kurtarıcım. Kurtardı beni. Hoppala. Ee, ben aslında sen gelirken ben sana bir troll yapmam. Kanka görüşürüz.
Kanki görüşürüz. Kanka abi <laughs> hayır. Hayır abi hayır abi hayır abi hayır. Tamamdır. Ee, ben şöyle ben yanlış yere gidiyormuşum. Ben onu fark ettim şu an. Usta hayır. Vurma aman sakın vurma aman sakın vurma. Onu biz burada bekleyeceğiz. Ben çok... Abi hayır ya hayır ya. <laughs> Aşırı efsane. Şu an Kemal'e çok üzüldüm arkadaşlar. Gerçekten Kemal'e çok üzüldüm ya. Evet evet. Evet. Abi. Ya yaklaşsa biraz çok efsane şeyler. Ya abi. <laughs> Ya anlatacak çocuğa üzüldüm ya. Allah'ım. Ya arkadaşlar gerçekten Kemal seni de çok seviyorum kanki. Video öncesi birazcık tartışma yaşandı. Ee, nasıl bir tart Nasıl bir tartışma derseniz çok güzel bir tartışma yaşandı abi de. Ama kanki zaten sen gelemiyorsun. Hoppala. Oo! Oo, kurtuldum anasını satayım şu an. Hoppala. Hoppala. Hoppa. Blok kullanabilirsin Kemal. Al. Kemal. Kemal ne ya? Kemal al blokları. Hoppala. Kullan. Kemal al blokları kullan. Attım blok Kemal şuraya. Kemal şuraya blok attım. Kemal şuraya blok al kullan. Oha ben ne yaptım öyle? Ben ne yaptım öyle? Abi çocuk bir şeyler yazamıyor şu an. Çocuğun felek şaştı. Aa, hayır hayır hayır. Lan burası niye böyle kısır döngü? Abi Kemal de burada kaldı ben de. Kemal nerede lan? <laughs> Kemal Kemal nakay. Kemal de ben eğleniyorum abi. Gerçekten aşırı eğlenceli. Kemal ben bir daha bu üçlüyü gruba alacağım abi. Bu ekip gibi bir şey olduk biz. X-Fester, ben, Bay M Y ve Kemal Tuna. Oo, Kemal, Kemal abi nasılsın abi? Hemen şöyle bunu da attım. Aşırı efsane grup olduk. Hoppala şöyle atlayalım. Video dışında bence sesli de böyle oynarız. Aşırı eğlenceli oluyor abi hayır. Abi hayır. Neyse tamam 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 tamam. Oo. Ben geldim selamlar. Ben tekrar dirilirim abicim. Beni almadın. Şşş. Beni almadın selam. Ya çocuk birimizi buraya atabilir aslında. Hapsedebilir de. O şeyden yok. Onun içinde illegallik yapamaz. Ee, benim nasıl aklımda var bir fikir. Onu oraya böyle kap kaplayacağım falan gibi. Ee, benim var aklımda fikir. Ben slash gibi yapayım. Kendime de blok alayım. Slash gibi. Hoppala slash S S abicim. Sonra e, gold altı blok otuz ikilik ben de aldım bir tane, tamamdır. Abi onu oraya kap, onu oraya sıkıştıracağım. Onu oraya sıkıştıracağım. Hoppala oraya oraya sen bir sıkış, oraya sen bir sıkış. Abi onu oraya sıkıştıralım. Onu oraya sıkıştıralım. Amacımız onu oraya sıkıştırmak şu an. Abi bloğumu aldım ben. Sen onu oraya at, ben onu oraya sıkıştırayım. Abi hayır, abi hayır, abi hayır, çıktı çocuk. Çocuk çıktı. Sıkıştıracağız onu oraya biz ya. Abi geçer misin sen şuradan, ben nasıl buldum var ya, ben buldum abi. Ben buldum, tamamdır. Bunu tek yapacağım şey çocuğu oraya atmak. Oraya sonra sıkıştırabilir. Abi arkamdan gelmiş.
Ya at onu. Abi yuh. Çocuk uçuyor. Çocuk uçtu daha demin, ışınlanıyor sürekli. Abi hadi gel. Ya sıkıştıracağız onu oraya. Atma çocuğu uzağa. Onu e, <laughs> çocuk oraya gitti, bakıyor öyle etrafa boş boş. Abi saklambaç dedik. Abi saklambaç dedik ama doğru diyor arkadaşlar, biz saklambaç dedik. Şu an saklambaç şeyi yapmıyoruz. Yakalamaya döndü. Sakla abici kovalambaç işte. Minecraft ama kovalambaç. Ee, onu oraya sıkıştırmam için onu şuradan yukarıya böyle çıkmam lazım. Ve ben bir yukarıya çıkayım abi. Video başlığı çıktı. Aynen, yeni video başlığı, yeni içerik. Hop hop. Aa hayır. Abi hayır. Ee, onu oraya atabilir miyim ben şu an ya? Ben şu an çok büyük şeyler deniyorum. O onu oraya atsa. At sen onu oraya. Abi. Abi. <laughs> Kaldı. Kaldı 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 kaldı. Kaldı. Abi çıldırdı. Abi kaldı burada, gel. Gel buraya. Kaldı lan. <laughs> Amacımıza ulaştık. Abi amacımıza ulaştık şu an. Abi efsane. Emre daha fark etmedi. Abi efsane. Kemal buraya sıkıştı. Kemal buraya sıkıştı. <laughs> Abi şu an çok efsane. Tamamdır tamamdır abi. Sakinim sakinim. Ya neyse arkadaşlar, vallahi bugün de bu kadar olsun. Ebeyi sıkıştırdık abicim. Bildiğin ebeyi hapsettik oraya. Neyse arkadaşlar, siz bugün de bu kadar olsun. Siz de abone olup like atıp benim unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.